Bak kızım, evleneceksin Galip Bey'le. Başka söz istemiyorum.
Anne yapma, hiç mi acımıyorsun bana?
Acıdığımdan istiyorum evlenmeni. Seni sana bırakınca ne yaptığını gördük. Ya davulcuya ya zurnacıya.
Ama anne!
Söyledim, söylüyorum. Analık hakkımı helal etmem. Hem Galip Bey en zor zamanımızda yetişmedi mi? O parayı çıkarıp vermeseydi sonra biz ne yapardık? Sokaklarda kalmaz mıydık? Sana yemin ediyorum bak. O gece öz kızın olsaydı da verir miydin diye sordun ya. Verirdim. Bu yoklukta verirdim. Kendime mi istiyorum sanıyorsun Hülya? Kızım, her şeyin hayırlısı. Bırak artık direnmeyi. Kaderine razı ol.
Ne kadermiş.
Allah'ım, senden şu isimlerin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey her şeyin gerçek mağdubu olan Allah! Ey dünyada dost ve düşman ayırt etmeden bütün mahlukatını rızıklandıran Rahman! Ey ahirette sadece dostlarına rahmet edecek olan Rahim! Ey her şeyi hakkıyla bilen Alim!
Ne kadermiş benimki.
Ey yarattıklarına son derece yumuşak muamele eden Halim! Amin.
Doktorlar ne diyor? İyileşecek miymiş?
Bilmiyorlar. Bekleyelim diyorlar. Allah'tan ümit kesilmez.
Uyansa ne olacak ki? Sahipsiz, yalnız başına kalacak. Asla gereken tedaviyi göremeyecek.
Kendini suçlu hissediyorsun değil mi? Onu kurtaramadığın için. İnsan bazen canından çok sevdiklerini, kendi evlatlarını bile kurtaramaz Hülya. Ondan sonra yol ikiye ayrılır. Ya tevekkül edeceksin, ya isyan. Gel, birlikte dua edelim. Allah merhamet eder.
Allah bana bu zamana kadar merhamet etmedi. Şimdi niye etsin ki?
Allah'ın merhameti bizim aklımızla anlayacağımız türden değildir Hülya. Emin ol, bizim her işimiz istediğimiz gibi gitse çok daha büyük acılar doğardı. Biliyorum. Çünkü yaşadım bunu.
Ben tövbekar olamazdım mesela. Nisa'yla tanışamaz, böyle bir yuva kuramazdım. Her şey yolunda gitseydi, üç beş zalimle el ele verip, ömrümün sonuna kadar kan içerdim. Bu dünyada kan içer, öbür dünyada kusardım. Anlayacağın Allah bizi unutmuyor. Biz onu unutuyoruz Hülya. Biraz bırak kendini. İçinden geldiği gibi dua et. Gerisini Allah'a bırak.
Allah'ım, ne olur yardım et. Bir yol göster bana. O kadar çaresizim ki. Selim'i alma benden ne olur. Bizi ayırma. Ayırma ne olur. O ölürse ben yaşayamam.
Hayat duasız olmazmış değil mi?
Sen...
Dua etmek istiyorsun.
İstemiyorum. Ediyorum. Selim için her gün dua ediyorum ben. Sana ne oluyor ki?
Ama söyledim ya, ben senin uzaklara savurduğun duanım. Beni Allah'a ulaştırman için bekliyorum.
Ne istiyorsun benden?
Savurduklarını bir araya getirmeni.
Çantam! Gel buraya!
Hoş geldin. Ne bu halin?
Çantam çalındı.
Nerede, nasıl?
Yolda yürürken.
Polise haber verdin mi?
Affedersiniz Nisa Hanım.
Tamam.
Nisa Hanım, ben burada yapamayacağım galiba.
Neden o?
İnsanların bana nasıl baktığını görmüyor musunuz?
Olabilir Hülya. Yaptıklarından ibret almayı öğrenmen lazım. Yoksa onları boşuna yaşamış olmaz mısın?
En azından dışarıda çalışsam, ofiste durmasam.
Olabilir. Gidilecek adresler var eğer becerebilirsen.
Neden beceremeyeyim ki?
O tatsız olaydan önceki günü hatırlıyor musun?
Evet.
Sana bir takım adresler ve evraklar vermiştim. Ne yaptın onları Hülya?
Ben, ben o gün...
Sana güvenebilir miyim? Al.
Nisa Hanım, bu bir milyon liralık bağışla ilgili bir sıkıntı var.
Efendim? Nedir?
Banka havalesinden sonra taşra şubelerine dağıtımı ile ilgili. Çok ciddi masraf doğuyor.
Bir şubeler toplantısı düzenleyin. Paraları burada tevdi ederiz ilgililere.
Hı hı. Burada derken?
Dernekte.
Tamam efendim.
Hı hı.
Unutuyorlar kızım. Çöpü çıkarmanın vaktini hep unutuyorlar. Sonra da çok geç oluyor tabii. Çöpleri kapılarında kalıyor.
Doğru.
Huzur kapısına çöple çıkanlardan olmak ne zor. Çok zor.